Evet, müjdeyi de verdiğimize göre ben artık müsaadenizi isteyeyim. Sizin de aile içinde konuşacağınız konular vardır malum, değil mi? Sonrasında da Sibel'in defilesi var bugün. Ona gidersiniz herhalde. Beni affedin, ben katılamayacağım defileye maalesef. Senem Kuş, ben çıkışta gelir alırım seni, tamam?
Geç kalma Zafer'cim.
Aşk olsun. Uçar gelirim ama geç kalmam. Tamam. Oldu o zaman. Saygılar efendim.
Gözünüz aydın babacığım. Ne yaptınız, ne ettiniz? Dünyadaki en adamı kızınızı kilitlediniz sonunda. Tebrikler.
Mutlu musun şimdi ha? Bak, Senem senin yüzünden kiminle evlendi? Bütün bir ömrünü bu adamla geçirecek. Bu rezaletin sebebi de sensin.
Anneciğim tamam. Yüklenme babama. Hem ortada bir rezalet falan yok ki. Ben halimden gayet memnunum. Siz de olun.
Senem, o oğlan yalan mı söyledi peki? Hepimizin yüzüne baka baka yalan mı söyledi? Hadi kızım. Bak korkma. Bu adam tehdit etti seni değil mi? Zorla attırdı imzayı. Senem, hadi kızım, hadi anlat. Tehdit mi etti bu adam seni?
Ya anneciğim yok tehdit filan. Ya kendi rızamla evlendim diyorum.
Ama o çocuk geldi mecbur etti dedi Senem. Sen yoksa baban için mi yaptın bunu?
Ya anneciğim Arda onu reddetmemi yediremedi kendine. O yüzden yapıyor.
Senemciğim pardon da sen bu adamdan nefret ediyorum, evlenmek istemiyorum demiyor muydun?
Yengeciğim sen de abime aşıktın ona bakılırsa. Ya şimdi bir kaşık suda boğmak istiyorsun. Demek ki duygular değişebiliyor.
Yok canım, o duygular o kadar hızlı değişmiyor. 3 günde ne oldu da Zafer'cim yok Senem kuşlar başladı ya?
Ya tamam. Bu kadar gelmeyin ama üstüme. Kendi kararımda ben kendi rızamla evlendim. Hem Zafer çok eğlenceli, çok komik biri. Zenginler de. Babasıyla babam arasında da bir iş anlaşması var. Bence hepimiz için çok mantıklı bir evlilik bu.
Bırak şimdi işim işi kızım. Gerekirse batarız. Önemli olan senin mutluluğun.
Bravo Tahir Bey. Şimdi mi geldi aklınız başınıza?
Tamam anneciğim. Niye öyle diyorsun baba? Bu şirket bizim istikbalimiz değil mi? Hem sen hep demiyor muydun bu hayattaki en önemli şey şirket ve aile diye?
Tamam kızım, ben öyle derim de.
Tamam işte baba. Ben de senin kızın olduğuma göre beni nasıl yetiştirdiysen ona göre davranıyorum.
Senemciğim kusura bakma da bu anlattıklarına benim kızlar inanır ancak. Bak son kez söylüyorum, bu işin içinde bir tehdit...
Ya yok. Yok, tamam yok.
Ablam kaç kere aramış. Hayır, böyle bir günde onu yalnız mı bırakacağız gerçekten? Ben şimdi çıkıp hazırlanıyorum. Siz de hazırlanın, artık bitsin bu konu.
Bir defilemiz eksikti.
Bence siz gelmeseniz daha iyi olur Tahir Bey.
Peki. Siz nasıl isterseniz Şükran Hanım.
Kalk Begüm, biz hazırlanalım. Ay.
Sibel, aşağısı hazır. Son 10 dakika başlıyoruz.
Tamam, siz başlayın, ben geliyorum.
Başlayın mı? Açılış konuşması yapmayacak mısın?
Tamam, ufak bir şey söyleyeceğim zaten.
Sibel, ne oluyor sana? Başka birinin defilesiymiş gibi davranmaya başladım birdenbire.
Tansel, soru sormayı bırak. Geleceğim dedim, sen git konuklarla ilgilen. Geliyorum.
Erhan'la ilgili bir problem var. O gittiğinden beri sen iyi değilsin Sibel.
Yo, bu tamamen defilenin stresi. Ben gayet iyiyim.
Hı.
Abla.
Sen neredesin? Hı? Kaç kere aradım, açmıyorsun telefonu. Neredesin?
Abla asıl sen neredesin? Herkes aşağıda seni bekliyor.
Tamam, beni bırak şimdi. Sana bir şey soracağım. Bu adamla gerçekten evlenmedin değil mi?
Evlendim.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Hı? Ha, neden böyle bir şey yaptın? Neyle zorluyor seni?
Ya ablacığım, ben sabah annemlerle de konuştum bu konuyu. Zafer beni zorlamadı. Ben kendi isteğimle evlendim.
Ha, sen kendi isteğinle Zafer'le evlendin öyle mi?
Evet.
Ha, inanmıyorum. Tamam. Ben konuşurum. Nerede o herif?
Hayır. Bir şey yapma.
O zaman söyle Senem. Neyle zorladı seni? Ay Senem, Allah aşkına bir söylesene.
Arda. Abla, Zafer Arda'ya komplo kurdu. Hapise attırdı onu. Eğer ben Zafer'le evlenmeseydim Arda oradan kurtulamayacaktı. Durmayacaktı Zafer abla, durmayacaktı. Bunu yapmak zorundaydım. Başka çarem yoktu.
Abla bana söz ver. Annemlere bir şey söylemeyeceksin, tamam mı?
Senem, sen hayatını mahvediyorsun, farkındasın değil mi?
Abla başka çarem yok ki. Ben seviyorum Arda'yı. Onun için de her şeyi yaparım. Ama ne olur annemle babama bir şey belli etme ne olur. Bak söz ver bana, tamam mı? Abla, kararını vermeden önce kendini bir benim yerime koy. Arda'nın yerinde Erhan abi olsaydı sen de aynı şeyi yapmaz mıydın? Yapardın abla, yapardın. Çünkü sen de ona aşıksın. Aynı benim Arda'ya olduğum gibi.
Senem, beni çok zor bir durumda bırakıyorsun.
Ya ablacığım, bu kağıt üstünde bir evlilik zaten. Yani bana dokunmayacak, dokunamaz, söz verdi.
Hayır, öyle bir şey yaparsa zaten...
Ablacığım, ben buna izin verir miyim? Sen buna izin verir misin? Vermezsin.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Hadi gül şimdi biraz. Annemler bir şey anlamasın, tamam mı?
Tamam, belli etme.
Sibel Hanım, aşağı gelmeniz gerek. Defile bitmek üzere.
Tamam, geliyorum. Tamam. Hepinize çok teşekkür ederim. Ya bu başarı tüm Yazabel ailesine ait. O yüzden hepinize teker teker teşekkür ederim. Tansel, Seval, Timur. Teşekkür ederim, sağ olun. Ayrıca hep yanında olan, beni destekleyen, Yazabel'in bir aile olmasında da çok büyük katkısı olan Erhan Yıldırım'a da teşekkür etmek istiyorum. Aile demişken sizi biriyle tanıştırmak istiyorum. Kardeşim Senem Koraslan. Bundan sonra Senem benimle birlikte çalışacak. Hem Yazabel'e hem de Koraslan Holding'de çok büyük bir rol üstlenecek. Birlikte çok büyük şeyler başaracağımızdan eminim.
Koraslan kadınlarının güç birliğine bayıldım. Çok güzeldi.
Bana da sürpriz oldu yengecim.
Sen de bayağı yıldırım hızıyla girdin iş hayatına.
Denk geldi diyelim yengecim.
Bak ne güzel. Üç kardeş bir arada çalışacaksınız. Çocuklarımla gurur duyuyorum.
Üç kardeş demişken hakikaten diğer kardeşiniz nerede? Niye böyle bir günde yalnız bıraktı sizi?
Tuncay'ın acil bir işi çıktı. Tim, biriyle tanıştıracağım. Anne, seni tanıştırmak istediğim biri var. Timur Atay. Yeni iş ortağım. Annem aynı zamanda da şirketimizin büyük ortağı.
Memnun oldum.
Ben de.
Begüm, abimin eşi.
Çok memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Allah sahibinize bağışlasın.
Bir de en küçüğümüz Senem. Tanıştınız zaten.
Ne kadar zarifsiniz. Eminim kızınızla gurur duyuyorsunuzdur.
Hem de nasıl.
Gördüğüm kadarıyla güzellik tüm ailenin genetiğinde mevcut.
Yok canım, o sizin yakışıklınızın yanında lafım olur.
Sizleri tanıdığı için çok memnun oldum. Ben diğer konuklarla ilgileneyim. Görüşürüz.
Sibel, seninle konuşmamız gereken çok önemli bir konu var kızım.
Bence de.
Senem sana Zafer'le olan evliliğini söyledi mi?
Evet, konuştuk.
Ya şu konuyu kapatabilir miyiz artık lütfen?
Hayır kızım, kapatmayacağız. Konuşacağız. Sen inandın mı? Ne yapacağız, hemen avukatla görüşelim mi? Bizden bir şeyler saklıyor. Belki sana söylemiştir bunu neden yaptın.
Anne hala mı?
Evet kızım, hala. Sibel sen de bir şey söyle.
İstenmeyen damat da giriş yaptı.
Koraslan kuşları. Nasılsınız?
Seninle konuşmamız lazım. Hadi.
Okey.
Sen ne yapmaya çalıştığının farkındayım ben.
Sen neyden bahsediyorsun Sibel Kuş? Ne yapmışım ben?
Zafer bak benimle oyun oynama. Bu Senem'le olan evlilik saçmalığınız bitene kadar Senem'e dokunmayacaksın.
Ha o mesele. Ama biz birbirini seven, çiçeği burnunda mutlu bir çiftiz. Sen Senem'le konuşmadın mı?
Şu tavra bak ya. Bak hayatımda zaten her şey ters gidiyor. Bütün acısını senden çıkartırım.
Aa, baldız kuş. Ne oldu? Kim sıkıyor senin canını? Ha? Erhan mı sıkıyor? Söyle bana, çekeyim kulaklarını hemen.
Ay Zafer artık şu zevzekliği bırak. Allah aşkına biraz ciddi ol be. Senem'i üzersen seni bulurum.
Hı. Sen hiç merak etme, o iş bende. Ben seni ve pamuklara saracağım ya. Hiç üzmeyeceğim onu. Sana söz.
Adamsan sözünde durursun. Ama zarar verirsen seni gerçekten öldürürüm.
Oo. <laughs> Öyle de. Okey. Başka bir şey yoksa?
Ya bu ne kadar yüzsüz bir kadın ya. Benim ne olduğunu bile bile hala arıyor. Ah.
Elif ne oluyor? İyi misin?
İyiyim, iyiyim. İyiyim, bir sancı girdi bir an.
Emin misin?
İyiyim. İyiyim bir tanem, iyiyim.
Yarın hastaneye gidiyoruz Elif. İtiraz istemiyorum.
Yok.
Yarın doktorun ağzından duyacağım ben iyi olup olmadığını.
Gerek yok Erhan.
Elif itiraz istemiyorum. Yarın gidiyoruz. Lütfen ya.
Görünüşe göre canını sıkan her neyse hala çözülmemiş.
Yo ben gayet iyiyim aslında.
Lütfen Sibel. Korde ineyim ben.
Tamam canım hala biraz sıkkın evet.
Biz ortağız artık. Lütfen konuş benimle.
Teşekkür ederim ama gerçekten konuşacak bir şey yok.
Peki. Benim sana bir teklifim var.
Teklif mi? Ne teklifi?
Almanya'ya benimle gel. Yasabel'i Avrupa'ya taşıyalım.
Ne diyorsun?
Bu çok ani oldu.
Sen mutlu değilsin Sibel. Burada seni üzüyorlar. Benimle gel. Yeni bir hayata başla.
Çok cömert bir teklif. Çok heyecan verici bir teklif. Evet, teşekkür ederim ama ben öyle <clears throat> bir anda Almanya'ya gidemem. Benim bütün hayatım burada. Ailem, sevdiklerim, şirketim burada.
Erhan yüzünden, değil mi?
Elif itiraz istemiyorum. Yarın doktorun ağzından duyacağım ben iyi olup olmadığını.
Gerek yok.
İtiraz yok Elif. Yarın gidiyoruz. Lütfen ya.
Babacığım.
Oy, ya uyduk bu haytaya. Midem allak bullak, kafam beton. Oh.
Nerede lan bu Zafer denen zibidi? Senin sıfatını. Senin kuşunu da kanadını da var ya. Öldüreceğim ben bu adamı.
Kızım şununla bir ilgilen ya. Bunda kesin midesi bir tuhaftır. Hadi yavrum.
Tamam bakayım ben.
Hadi kızım.
Ardacığım. Yiyecek bir şeyler hazırlayayım mı sana hemen?
Yok abla sağ ol, bir su içeceğim hemen. Teşekkür ederim.
Tamam acıkırsan söyle tamam.
Tamam.
Nereye?
Arkadaşlarla dışarı çıkacağım baba biraz. Kafam dağılsın.
Doymadın mı ya sokaklara oğlum? Zaten dışarıdaydın.
Ama çağırdılar şimdi çocuklar. Gitmezsem ayıp olur. Zaten 40 yılda bir görüşüyoruz artık.
Bana bak yine meyhane köşelerinden toplamayayım seni, tamam mı?
Yok yok merak etme, öyle bir yerde oturup çay kahve içeceğiz.
Var mı paran? Gel.
Sağ ol baba.
Al onu.
Tamam mı kalsın?
Eyvallah.
Görüşürüz.
Görüşürüz abla.
Ay. Ay midem midem.
Oğlum sen niye bıraktın o çocuğun peşini? Ha? Niye çektirmiyorsun cezasını?
Babacığım, sevgili karımın narin kalbini kırmamak için tabii ki. Kendisine son bir şans daha verdim.
Başlayacağım senin karının kalbine. O serserinin yarın bir gün gelip yine dert olmayacağı ne malum?
Ay yok yok babacığım, bu Arda mevzusu artık tamamen kapandı. Bundan sonra kendisini hayatımızda hiç görmeyeceğiz. Çünkü Senem kuşum bana söz verdi. Taksiciyle uğraşmamam karşılığında bana ve evliliğimize bir şans verecek.
Şimdi anladım. Öyleyse torun müjdesi yakındır.
Tabii babacığım. Bütün çabam bunun için. Siz demiyor musunuz Koraslanlarla birliğimizi bir torun mühürler? Bir çocuğunuz olursa taşınır taşınmaz bütün malların varisi olur diye. Buyurun.
Aferin. Durumu iyi kavramışsın.
Aşk olsun babacığım, kavradım tabii, kavramaz mıyım? Zaten bu taksicinin peşini de bu yüzden bıraktım. Onun fevriliğini avantaja çevirdik böylelikle. Senem kuşumu ürkütmeden tatlı tatlı kazanacağım kalbini. Sabredin, torunu yakında kucaklayacaksınız. Hoş geldin Esin Kuş.
Hoş bulduk.
Babacığım, Esin Kuş, tanıştırayım yeni asistanım.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Ne içersin?
Eşlik edeyim ben de size.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.